Birini Seç kanalına hoş geldiniz. Bugün videomuzda yemeklere özel testimize bakacağız. Testimiz yirmi beş sorudan oluşuyor ve cevaplamanız için verdiğimiz süre de on saniye. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hamburgeri mi tercih edersin yoksa pizzayı mı? Mantarlı pizzayı mı tercih edersin yoksa sucuklu pizzayı mı? Simiti mi tercih edersin yoksa poğaçayı mı? Patlamış mısırı mı tercih edersin yoksa cipsi mi? Patates kızartmasını mı tercih edersin yoksa soğan halkasını mı? Noodle mı tercih edersin yoksa sushi mi? Tavuk şişi mi tercih edersin yoksa kokoreçi mi? İskender'i mi tercih edersin yoksa kuymağı mı? Yaprak sarmayı mı tercih edersin yoksa lahana sarmasını mı? İçli köfteyi mi tercih edersin yoksa kumpiri mi? Tavuk döneri mi tercih edersin yoksa lahmacunu mu? Mercimek çorbasını mı tercih edersin yoksa kremalı çorbayı mı?
Çürümüş elmayı yemeyi mi tercih edersin yoksa bu videoyu beğenmeyi mi? Kabak dolmasını mı tercih edersin yoksa biber dolmasını mı? Tiramisu'yu mu tercih edersin yoksa sütlacı mı? K F C mi tercih edersin yoksa Popeyes mi? Kaşarlı pideyi mi tercih edersin yoksa kıymalı pideyi mi? Videoya yorum yapmayı mı tercih edersin yoksa domuz eti yemeyi mi? Ispanaklı böreği mi tercih edersin yoksa su böreğini mi? Kuzu pirzolayı mı tercih edersin yoksa Kayseri yağlamasını mı? Ali Nazik kebabını mı tercih edersin yoksa cağ kebabını mı? Sebzeli pilavını mı tercih edersin yoksa tavuklu pilavını mı? Pirinç pilavını mı tercih edersin yoksa bulgur pilavını mı? İrmik helvasını mı tercih edersin yoksa kazan dibini mi?
Kruvasanı mı tercih edersin yoksa sigara böreğini mi? Tercihini yorumlara yazabilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.